Teknik sebepler ya da imkansızlıklar yüzünden e-fatura, e-irsaliye gibi belgelerin uygulama üzerinden düzenlenip Gelir İdaresi Başkanlığı sistemine iletilemediği durumlarda mükelleflerin e-belgeleri kağıt olarak düzenlemelerine izin verilmiştir. Ancak bu gibi durumlarda kağıt belge düzenlenmesi istisnai bir işlem olup süreklilik arz etmemelidir. 509 Sıranoğlu Genel Tebliğinde e-belge olarak düzenlenmesi gereken belgelerin kağıt olarak düzenlenebileceği durumlar şu şekilde belirtilmiştir. Başkanlığın ve e-belge uygulamalarına taraf olan diğer kamu kurum ve kuruluşlarının bilgi işlem sistemlerinde meydana gelen arıza, kesinti ve bu sistemlerde yapılan bakım ispat edilmek ve yazılı bildirimde belirtilen süreyle sınırlı kalmak koşuluyla mükelleflerin ya da başkanlıktan izin almış özel entegratörlerin bilgi işlem sistemlerinde meydana gelen arıza, kesinti ve bu sistemlerde yapılan planlı bakım çalışmalarında ispat veya tevsik edilme şartıyla yeni mali mühür ya da elektronik imza temini süresince kullanılmakta olan mali mühürün ya da elektronik imzanın arızalanması, çalınması. Bakanlık ve başkanlık tarafından e-belge uygulamalarına ilişkin yayımlanan duyurular, teknik kılavuzlar ve tebliğlerde e-belgelerin kağıt olarak düzenlenmesine izin verildiği durumlarda. Teknik imkansızlıklar yanında VUK 13. maddede yer alan mücbir sebepler nedeniyle e-belge düzenlenemezse özel usulsüzlük cezası uygulanmaz. Mücbir sebepleri şu şekilde sıralayabiliriz. Vergi gerekliliklerinin yerine getirilmesine engel olacak derecede ağır kaza, hastalık, tutukluluk, yer sarsıntısı ve su basması gibi felaketler, kişinin kendi iradesi dışında gerçekleşen mecburi imkansızlıklar, kişinin iradesi dışındaki sebepler dolayısıyla belgelerin sahibinin elinden çıkmış bulunması. E-belge uygulamalarına yeni dahil olan mükellefler için geçiş aşamasında sınırlı bir süre için matbu ve kağıt ortamında belge düzenlemelerine izin verilmiştir. Bu süre e-fatura ve e-arşiv fatura için uygulamaya geçiş tarihinden itibaren 7. günün sonuna kadardır. E-irsaliye için ise uygulamaya dahil olunan ayın son gününe kadardır.